Baba ben Osman'ın yanına gidiyorum.
Ne oluyor kızım? Ne bu söylenenler ya?
Ne bileyim aradım Osman'ın telefonu kapalı. Gideceğim Nurşin'e teyzeye soracağım şimdi bir şey biliyor mu diye.
Tamam kızım da ya.
Baba sakın engel olma bana.
Yok yok, engel falan yok. Git. Git de dikkatli git yani.
Sağ ol baba. Bir şey olursa haber veririm.
Tamam, merakta bırakma beni.
Tamam.
Bir baba olarak için rahat değil mi şimdi? He? O hırsızın, uğursuzun evine gönderdin kızı. Bir baba olarak için rahat.
Sana mı soracağım ne yapacağımı? Hadi oğlum artık buralarda dolanma. Hadi işine bak. Senin için bitti artık, anladın mı? Yaren defteri kapandı, bitti. Hadi.
Senin için kapanmış olabilir ama ben beyaz bir sayfa açmasını iyi bilirim. Ne bakıyorsun lan mal mal?
Beyaz sayfa açsan ne olur abi? Kalem yok ki. Mahmut amca çoktan kırmış kalemi.
Ömer, bütün hırsımı senden çıkarırım ha. Yürü. Yürü. Kalemi kırmış bu. Yürü git. Osman, ne arıyorsun oğlum gece gece sokaklarda? Çalacak çocuk falansa bu mahalleden çıkmaz.
Ne diyorsun lan sen?
Ben demiyorum oğlum. Televizyon bas bas bağırıyor çocuk hırsızı diye hep beraber izledik. Bu mahallede de her numara var.
Lan çocuk hırsızı. Lan bırak beni! Lan bırak! Tamam. Ayrılın gençler. Hayırdır? Lan vuruyor adamı, bırak! Ayrılın gençler.
Ağzını burnunu dümdüz edeceğim. Bakalım bir daha dil uzatabileceğim.
Osman dur. Lan vuruyor adamı, bırak!
Lan bırak! Dil uzatamayacaksın lan!
Osman! Evladım. Dur Osman dur. Kalk Osman kalk. Yapma oğlum kalk.
Oğlum bana bak. Bir daha karşıma çıkarsan seni öldürürüm lan. Allah belamı versin öldürürüm seni.
Yürü Osman yürü. Bu gece de karakolluk olma yürü.
Bırak lan. Şimdi mi geliyorsunuz? Bayağı erken neredeydiniz?